Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir yazılı videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda arkadaşlar 5. sınıflar Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlık için çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Sınavımız 100 puan üzerinden değerlendirilmektedir. Sizler de bunu kendiniz değerlendirip aldığınız puanı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bizi Instagram'ın sayfasından da takip edebilir ve yardımcıöğretmen.com'dan bu çalışmanın PDF'ini indirebilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak standart alıştığınız 4. sınıfta da gördüğünüz gibi bir metnimiz var ve metne dayalı sorularla başlıyoruz. Kaplumbağa sözü. Birkaç kaplumbağa pikniğe gitmeye karar verirler. Yiyeceklerini hazırlayıp yola koyulurlar. 1 yıl, 2 yıl, 5, 10 yıl derken piknik yerine ulaşır ve yiyeceklerini, içeceklerini çıkarırlar. Her şey güzel ancak tuz almayı unutmuşlardır. Doğal olarak görev en geç kaplumbağaya düşer. Genç kaplumbağa giderim ancak bir koşulum var der ve ekler. Ben gelinceye kadar buradaki yiyeceklerin hiçbirine dokunulmayacak. Ötekiler bunu kabul edince genç kaplumbağa yola çıkar. Aradan 10 yıl geçmesine karşın genç kaplumbağa ortalıkta görünmez. Yaşlı kaplumbağalardan biri açlıktan hastalanır, ölmek üzeredir. Arkadaşları ne yaparsa yararı olmaz. En sonunda iyileşmesi için yemeklerden yedirmeye karar verirler. Yaşlı kaplumbağa yemeği tam ağzına atacağı sırada genç kaplumbağa biliyordum size güvenemeyeceğimi, gitmiyorum işte gitmiyorum diyerek çalıların arasında gizlendiği yerden fırlar. Şimdi metne dayalı olan sorularımıza bakıyoruz arkadaşlar. Anlatılan olaylar kimlerin başından geçmektedir? Birkaç kaplumbağanın başından değil mi? Kaplumbağaların başından öyle diyelim. Kaplumbağaların başından geçiyor. Başından geçer. Peki kaplumbağaların pikniğe gitmesi neden uzun sürüyor arkadaşlar? Çünkü biliyorsunuz ki kaplumbağalar yavaş hareket eder. Kaplumbağalar yavaş hareket ettiği için uzun sürer. Evet. Genç kaplumbağa tuzu almaya neden gitmemiştir? Neden gitmemiş arkadaşlar? Çünkü yiyecekleri arkadaşlarının yiyeceğini düşündüğü için değil mi? Yiyecekleri arkadaşlarının kendisi olmadan yiyeceğini düşündüğü için.
Yiyeceğini düşündüğü için gitmemiş. Peki metinde anlatılmak istenen nedir? Arkadaşlar metinde anlatılmak istenen verdiğimiz sözlerde durmamız gereklidir diyebiliriz. Çünkü orada kaplumbağa sözünde durmadığı için neredeyse arkadaşlarından bir tanesi ölmek üzereymiş. O zaman ne diyelim? Verdiğimiz sözlerde durmalı ve arkadaşlarımıza güvenmeliyiz. Arkadaşlarımıza güvenmeliyiz. Çünkü orada arkadaşlarına güvenmiyor arkadaşlar. Güvenmeliyiz. Evet. Bu şekilde olmalıydı arkadaşlar. Gelsin yeni sorumuz. Aşağıda yer alan boşlukları doldurunuz demiş. Burada eş anlamlılarını ve zıt anlamlılarını yazacağız. Cevabın eş anlamlısı nedir arkadaşlar? Cevap yanıt. Misafir, konuk arkadaşlar. Konutla karıştırılır. Konuk eve gelen misafirdir. Konutsa evdir arkadaşlar. Ev. Evet. Vazife, görev arkadaşlar. Görev. Şahıs, kişi, vatan, yurt. Evet. Zıtlarını soruyor. Ağır, hafiftir arkadaşlar zıttı. Hafif. Taze, bayat. Konuşmak, susmak. Kuzey, güney. Dost, düşman. Bunlar da zıt anlamlılarıdır diyebiliriz arkadaşlar. Gelsin yeni sorumuz. Şimdi aşağıdaki cümlelerde abartma anlamı olanların başına A, koşul anlamı olanların başına K, benzetme olanların başına da B yazınız demiş. Bakalım, mutfakta dağ kadar bulaşık birikmişti. Burada dağ kadar dediği için arkadaşlar nedir burada bir abartma söz konusudur. A harfi yazıyoruz. Zamanında evden çıksaydın şimdi otobüsü kaçırmazdın. Burada da ne var arkadaşlar? Otobüsü kaçırmamasının koşulu neymiş arkadaşlar? Zamanında evden çıkması. O zaman neymiş bu da? Koşul sonuç olduğu için K yazdık. Fırtınalı bu gecelerde bir deniz feneri gibi yalnızdım derken arkadaşlar ne yapmış burada kendini? Deniz fenerine benzetmiş.
İstediği olmadığı için yine kıyameti kopardı. Kıyameti koparmak nedir arkadaşlar burada da yine? Abartıdır. İnsan bir ormandır derdi annem derken insanı bir ne yapmış? Ormana benzetmiş arkadaşlar. Bu da benzetme olmalıydı. Aşağıdaki deyimleri anlamlarına göre eşleştiriniz. Harfleri başına yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi gözü açık olmak, gözü açık olmak nedir arkadaşlar? Uyanık ve becerikli olmak diyebiliriz buna. Ağaç yaş iken eğilirse arkadaşlar, bunu işaretleyelim. Ağaç yaş iken eğilirse insanlar küçük yaşta kolay eğitilirler. Bu da D seçeneği olmalıydı. Acele işe şeytan karışır demiş. Çabuk bitsin diye acele yapılan işler iyi bitmez. O zaman burası da ne olacak? E olacak. Kısmeti ayağına kadar gelmek, beklenmedik bir anda iyi bir durumla karşılaşmak olmalı. Bu da A olmalı arkadaşlar. Gözünü dört açmaksa aldanmamak için uyanık olmak, yani C olmalıydı arkadaşlar. Deyim ve atasözleri çok önemlidir. Sınavlarda da çok sayıda bunlarla ilgili soru çıkar arkadaşlar. Lütfen deyim ve atasözlerine güzel çalışın diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşaması olmuştur? Şimdi ünsüz yumuşamasını kısaca şurada değineyim ben arkadaşlar. Bizim Türkçemizde bazı sert ünsüzler var. Mesela P, Ç, pardon yanlış oldu. P, Ç, T, K gibi ünsüzlerimiz var. Bunlardan P önüne, yani bir sözcük eğer P ile bitmişse, mesela kitap sözcüğünden bahsedelim. Sonu P ile bitmişse bundan sonra mesela bir sesli harf geldiği zaman kitapı demeyiz. Ne deriz? Kitabı deriz. Buradaki P'nin B'ye, Ç'nin C'ye, T'nin D'ye, K'nin ise G veya yumuşak G'ye dönüşmesine ünsüz yumuşaması diyoruz arkadaşlar. Dikkatli inceleyelim. Elindeki bardağı yere düşürmüştü derken bu sözcüğün orijinali nedir arkadaşlar? Bardaktır değil mi? Ne olmuş burada? K yumuşak G'ye dönüşmüş. Gördüğünüz gibi burada ünsüz yumuşaması var. Bilgisayardan cevapları kontrol ettik. Oyuncakları toplamadan dışarı çıkamazsın. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor derken buralarda yok arkadaşlar. Burada neymiş o zaman? Elindeki bardağı derken bardak yumuşamış arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması burada A seçeneğinde varmış. Aşağıdaki cümlelerin başında bulunan kutucuklara neden sonuç cümlesi ise N, amaç sonuç ise A, koşul sonuç ise K yazınız demiş. Dün gece ince giyindiğinden üşümüş. Neden üşümüş arkadaşlar? İnce giyindiği için.
Bu nedir arkadaşlar? Bir neden sonuç cümlesidir. Neden sorusuna cevap verdi. Kilo verebilmek için her gün yürüyor. Neden yürüyor? Kilo verebilmek için. Şimdi bu neden sonuçla amaç sonuç burada karıştırılabilir. İçin yerine amacıyla koyacağız arkadaşlar. Kilo verebilmek amacıyla her gün yürüyor. Anlamlı oldu. O zaman bu nedir? Amaç sonuç cümlesidir. Yani amacı kilo vermekmiş. İzin alabilmek için uğraşıyor. İzin alabilmek amacıyla uğraşıyor. Neden uğraşıyor? İzin alabilmek için. Almış mı? Alabilmiş mi? Bilmiyoruz. Neden sonuç cümlelerinde bu bilinir arkadaşlar. Mesela dün gece ince giyindiğinden üşümüş diyor ya. Neden üşümüş? İnce giyindiğinden üşümüş. Yani ince giyinme olayı gerçekleşmiş. İnce giyinmiş, bu sebeple üşümüş. Ama izin alabilmek için uğraşmış. Neden uğraşmış? İzin alabilmek için nedene cevap veriyor ama izin alabilme olayı gerçekleşmiş mi? Bilmiyoruz. Çünkü amaç olan bir şey gerçekleşmemiş olur arkadaşlar. Ödevi bitirebilirse o da gelecek. Yani onun gelebilmesinin koşulu ödevini bitirebilmesi. Yorgun olduğu için işi erken bıraktı. Neden işi erken bıraktı? Yorgun olduğu için. Yani yorgun olma olayı gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş ve bu sebeple işi bırakmış mı? Bırakmış. O zaman ne diyoruz arkadaşlar buna da? Neden sonuç olacak diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olmalıydı. Evet, bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde hayal ürünü durum söz konusudur diyor arkadaşlar. Hayal ürünü olacak. Çocuklar karın yağışını izliyor. Bu hayal ürünü değil. Kar tanelerinin tek arzusu yavaş yavaş süzülmekti. Bu bir hayal ürünü. Kar tanelerinin öyle istekleri olmaz. Çocuklar tanecikleri havada yakalamaya çalışıyorlardı. Bu da değil. Kar taneleri bu duruma çok şaşırdı. O zaman şaşırma da olmayacağı için ne olacak arkadaşlar? 2 ve 4 numara, yani D seçeneği olmalıymış. Bakalım diğer sorumuza. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcükler arasında nasıl bir anlam ilişkisi vardır demiş arkadaşlar. Şimdi altı çizili demiş ama çizmemiş. Biz çizelim hemen. Acıdı sözcükleri olacaktı arkadaşlar. Acıdıların altını çiziyoruz. Acıdı sözcükleri nasılmış bakalım. Yere düşünce dizim çok acıdı. Buradaki acımak canının yanması. Kimsesiz kalan bu çocuğa herkes acıdı derken burada bir nedir? Ona hani üzüldüler, onlar acıma duygusu içerisine girdiler anlamında. Burada nedir arkadaşlar? Bunlar birbiriyle eş sesli olarak kullanılmış. Yani yazılışları aynı ama kullanımları farklı olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Size sınavlarınızda başarılar diliyoruz.